Evet, çokgenlere geçiş yapıyoruz artık. Açı konusunu bitirdik. Açıları, doğru parçalarını bitirdik. Şimdi çokgenlere bir giriş yapalım bakalım. Ne demekmiş çokgen? Tanıma bakacak olursak en az 3 doğru parçasının birer uçlarının ortak olacak şekilde ardışık olarak birleştirilmesiyle oluşan, burası önemli, kapalı ve kendisini kesmeyen düzlemsel şekillerdir. Bakın, çokgen ne demek? Biz normalde bu zamana kadar gördüğümüz en fazla iki tane doğru parçasını, ışını, doğruyu neyse. İkisini birleştirince ne oluşturuyordum? Bir açı oluşturuyordum değil mi? İşte bunun üçüncüsünü de birleştirirsem, yani üçüncü doğruyu da bunları kapatacak şekilde kesiştirirsem buna ben artık diyorum ki çokgen. Yani bu iki tane doğru veya doğru parçası kullanıyordum. Yani şöyle söyleyeyim. Normalde şu ikisi bir açı oluşturuyordu. Demek ki kalemin arasında bir açı oluşuyordu. Eğer sen bunu getirip üçüncü doğru parçasında birleştirirsen bir üçgen, yani en küçük doğru parçası, en küçük çokgen, en küçük derken en az kenarlı bir üçgen oluşmuş oluyor. Tekrar söylüyorum. Bu ikisini kullandığımda açı oluşuyordu. Bunu kullanınca artık 3 tane doğru parçası neyi oluşturuyor? Bir çokgeni oluşturmuş oluyor. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Çokgende birinci şartım, bunlar önemli. Kapalı tanımda da veriyor. Kapalı olacak. İkinci olarak söyleyeceğimiz şey, kapalı olduktan sonra eğik çizgi olmayacak. Anlaşıldı mı? Düz çizgi olacak. Zaten niye düz çizgi olduğunu ta dersin en baştan söyledik değil mi? Doğru parçasından bahsediyorsunuz. Çünkü doğru parçası eğik olabilir mi? Olamaz. O yüzden biz şu iki şeye dikkat edeceksiniz. Kapalı olacak ve eğik çizgi olmayacak. Mesela birinci ifade çokgen mi değil mi? Bir bakalım. Birinci ifade tamam. Kapalı mı? Kapalı doğru. Bak açık bir yer bırakmamış. Ama şurası düz. Tamam. Burası düz. Tamam. Burası düz. Burası eğik. Burası eğik olduğu için siz buna çokgen diyemezsiniz. O yüzden bu çokgen değil diyeceksiniz. Ne olduğu önemli değil. İki tane dikkat edeceğiniz husus var. Bir, eğik olmayacak. İki, kapalı olacak. Mesela ikinciye baktın. Kapalı mı? Kapalı. Yamuk olduğu önemli değil. Yani yamuk çizmiş. Farklı. Yamuk olabilir. O önemli değil. Siz kurala uyuyor mu ona bakacaksınız. Kural ne? Kapalı mı? Kapalı. Eğik çizgi var mı? Yok. Hepsi doğru parçası mı? Doğru parçası. O zaman bu nedir? Çokgen. Bu kadar. Yani yamuk olması seni şey yapmaz, yani bağlamaz. Senin bakman gereken iki tane husus var. Devam ediyorum üçüncüsüne. Bir kere bu kapalı değil. Kapalı olmadığı için bu baştan çokgen değil.
Değil mi? Ne dedik biz? Kapalı olacak. Bu kapalı mı? Yok. Burayı açık bırakmış. O yüzden bu çokgen değil. Düz çizgi olması da beni ilgilendirmez. Anlaşıldı mı? İkisi de kesin olacak. Birinden biri olmazsa çokgen diyemiyoruz. Bunlara dikkat edeceğim. Evet. Çokgenin bir de sınıflandırması var. Ya temel elemanları var. Onları inceleyelim. Neymiş bunlar? Çokgeni oluşturdum artık. Bu bir dikdörtgen ayrıca biliyorsunuz. Bir dikdörtgen çizdim buraya. Dikdörtgen de bir çokgen değil mi? Kapalı ve düz çizgiyle oluşuyor. Yani çokgenin ne olduğunu anladık. Şimdi çokgenin temel elemanları var. Bildiğimiz şeyler aslında. Biz onları bir inceleyelim. Şimdi biz bunları 4 tane doğru parçasını birleştirdik değil mi? Şurası bir dikdörtgen. Değil mi? Bir dikdörtgeni oluşturdum. Şimdi dikdörtgenin artık şu oluşturduğumuz doğru parçalarına biz artık kenar diyoruz, tamam mı? Çokgenin oluşması için birleştirilen doğru parçalarına kenar diyoruz artık. Normalde bunlar doğru parçası. Fakat çokgeni oluşturduğu için artık biz bunlara kenar diyoruz. Bunu kenar olarak da ifade ederken şurada kenar olarak yazalım. Kenarlarını ifade ederken de doğru parçasındaki kullandığım sembollerin aynısını kullanırım. Yani şu AB kenarı diyeceğim artık. AB kenarını nasıl ifade edersiniz? AB doğru parçasının sembolünü kullanarak. Aynı şekilde AD kenarını nasıl ifade edersiniz? Yine doğru parçası şeklinde. DC veya CD, hadi CD olsun. CD'yi de bu şekilde. BC'yi de yine bu şekilde sembolle ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Yani doğru parçasındaki kullandığım yöntemlerin aynısı. Devam ediyoruz. Kenarları birleştiren noktalara da köşe diyorum. Yani diyorum. Ya kısacası şu. Evin içindesiniz, yoksa okulun içindesiniz, sınıfın içindesiniz. Mesela baktınız duvarların köşesi deriz değil mi? Duvarın köşesi. Niye duvarın köşesi diyoruz biz ona? Çünkü iki duvarın birleştiği yerdir. Etrafınıza bir bakın şimdi. O duvarın niye köşe diyorum? İki duvar birbiriyle birleşiyor orada. İşte iki duvar birleştiği için oraya köşe diyorum. Tamam, bu da aynı mantık. İki kenarın birleştiği yer artık kenar dediğim için iki kenarı birleştiren noktaya da ne diyoruz? Köşe diyoruz. Yani şunlar değil mi? Kesişim birleşim yerleri. Yani A, B, C ve D köşeleri. Bunun özel bir sembolü yok. A ve C, D köşeleri. Evet. Bir iç açı diyoruz. İç açı ne demek? Köşelerde oluşan çokgenin içinde kalan açılara iç açı. Tamam, ne dedik biz? Zaten bak iki doğru parçası kesişiyorsa arada açı oluşuyor dememiş miydik bir önceki derste? Dedik. O yüzden şurada oluşan, değil mi? Şuralarda oluşan. Zaten buraya da çizmişim. Oraya ne diyoruz? İç açı diyoruz artık. Buralarda oluşan. Yani normalde bunlar açı. Ama bir çokgenin içinde kaldığı için bunlara iç açı diyoruz. Sembollerini de yine şöyle pratik olarak isterseniz şöyle A, B açısı, işte C açısı, D açısı olarak veya diğer sembolleri de gösterebiliyorum.
Şimdi yeni göreceğiniz bir şey var. Bunları zaten ek olarak biliyordunuz ama çokgenin ardışık olmayan, kenarları birleştiren doğru parçalarına köşegen diyoruz. Bu köşegen ne demek? Köşegen şu demek. Ardışık olmayan, mesela B köşesini seçtiniz. B köşesinin C'ye çizerseniz kenar. A'ya çizerseniz yine kenar. İşte karşısındaki köşeye çizerseniz bu artık köşegen olur. Aynı şekilde A'dan C'ye çizdiğimde bir köşegen olur. Peki bu köşegen yine nedir? Bir doğru parçası değil midir sonuçta? Evet, o yüzden bu köşegenleri de yine doğru parçası sembolüyle ifade edersiniz. Ama nasıl? A'dan C'ye gidiyor. AC doğru parçası veya CA önemli değil. Biliyorsunuz o olabiliyordu. B'den de D'ye gitmiş. BD doğru parçası olarak ifade edebiliriz. Bunları da temel eleman olarak söylemiş olalım. Bunlara dikkat edeceğiz. Evet. Bu arada çokgenlerin temel elemanları şimdi toplu şekilde inceleyeceğiz fakat alıştırma yapacağız tabii ki. Not olarak diyoruz ki çokgenler kenar sayılarına göre isimlendirilir. Bunu da unutmayın. Kenar sayısı neyse öyle isimlendiriyorsunuz. Zaten konunun adı ne? Çokgen. Çokgen. İşte 3 kenarı varsa üçgen. Üçgen. İşte 10 kenarı olsa 10 gen. İşte 12 kenarı olsa 12 gen gibi isimlendireceksiniz. Mesela büyük bir şöyle tabloda bir alıştırmamız var. Onu yapalım, iyice pekişsin. Evet. Şimdi bu tabloyu inceleyecek olursanız mesela birinci şeklin ne olduğunu biliyorsunuz ama niye olduğunu şimdi bakacağız. Kaç kenarı var bunun? 1, 2, 3 kenarı olduğu için bunun ismine üçgen. Bakın üçgeni bilmiyorum farz ediyorum. Normalde biliyorsunuz. Bilmiyorum farz ederim. 3 kenarı var. O yüzden bunun adı üçgen. Peki kenar sayısı kaç? 1, 2, 3 kenarı var. Köşe sayısı kaç? Köşe neydi? Birleşen nokta. 1, 2, 3 köşesi var. Peki iç açı sayısı kaç? 1, 2, 3 tane iç açısı var. Köşegen sayısı kaç? Çok güzel bir yere değiniyoruz. Köşegeni var mıdır üçgenin? Maalesef köşegeni olmayan tek şekil üçgendir. Neden? Köşegenin tanımı neydi? Bir nokta köşe belirleyeceksiniz. Ardışık olmayan bir köşeye çizilir. Ardışık olmayan. Yani bunu buraya çizerseniz kenar olur. Şu köşeye çizerseniz, yani şu köşeye çizerseniz yine kenar olmuyor mu bura? Tamam, bunu ortaya çizecek halim var mı? Yok, ortaya çizerseniz bu köşegen olmaz. Köşeye gitmesi lazım. O yüzden köşeden köşeye çizemediğiniz için köşegen sayısı sıfırdır. Yani köşegeni yoktur. Köşegeni olmayan tek çokgenimiz de zaten üçgendir arkadaşlar. Anlaşıldı mı olay? Zaten kenar sayısı, köşe sayısı ve iç açı sayısı değişmez. Mantıken anlıyorsunuz değil mi olayı? Yani değişmez. Aynıdır. Yani 3 ise hepsi 3'tür. 4 ise hepsi 4'tür. Bir tek değişken olan köşegen sayısıdır. Unutmayın. Çokgen adı da değişken değildir. Yani aslında çokgenin ismine göre de hepsini doldurabilirsiniz. Üçgen 3. Hepsi 3. Değil mi? Tek değişkenimiz köşegendir. Ona da çok dikkat edeceksiniz. Mesela aşağıda bir ne var bakalım. Hemen kaç kenarı var? 1, 2, 3, 4 kenarı var. Bunun ismi ne o zaman? Dörtgen. Bakın kare dikdörtgen diyorsunuz ya. O dikdörtgen bir dörtgen çeşididir. Tamam mı? Onu unutmayın. Dörtgen çeşididir o. Bu kenar sayısına göre bakıyoruz. Dörtgen. Tamam, kaç kenarı var? 4. Kaç köşesi var? 1, 2, 3, 4. Bakın hepsi 4'tür zaten. İç açı sayısı 1, 2, 3. Şurada da 4. Bak şimdi tek değişkenimiz köşegen. Çizin. Şu köşeyi seçtim. Buraya çizebilirsin. Şu köşeyi çizdim. Buraya çizebilirsin. Başka yere çizebilir misin? Yok. Kaç tane çizdin? 1, 2 tane. O zaman köşegen sayım 2 tane deyip geçeceğim. Devam ediyorum. Aşağıdaki şekle bakacak olursak hemen aşağıdaki şekillere bakalım. Ne diyor? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kenarı var. Bunun adı ne o zaman? Beşgen. Kenar sayısı 5. Köşe sayısı 1, 2, 3, 4 mantıken 5. İç açı sayısı da yine 5. Bir tek köşegen. Ona dikkat edin. Bak şimdi bir tane köşe seçin. Seçtim. Bir buraya çizebilirsiniz 1. Bir buraya çizebilirsiniz 2. Bu köşeden başka çizebileceğiniz var mı? Yer var mı? Yok. Şu köşeyi geçin. 2 tane çizdim değil mi? Şuraya not alın. Buradan şuraya çizebilirsiniz 1. Şuraya çizebilirsiniz 2. 2 tane de buradan çizdim. Geldim buraya. Buradan buraya çizdim zaten. Bak çizdiğinizi bir daha çizmeyin. Şuraya çiziyorum. Bir tane de buradan var. Başka var mı? Yok. Devam ediyorum. Başka çizebileceğim şuraya kaldı. Buradan buraya çizdiydim. Buradan da buraya çizdiydim. Bir daha çizmeye gerek var mı? Yok. Geldim buraya. Buradan buraya çizdiydim. Gerek var mı bir daha çizmeye? Yok. Bir daha buraya çizmeye gerek var mı? Yok. O zaman hepsi bu kadar. Kaç tane çizdiniz? 4, 5 tane. Bunun asıl köşegen sayısı da 5 diyoruz. Anlaşıldı mı? Bakın hepsi sistematik. Ha şunu yapın, bence de iyi olur. Ya öğrenin ya da yani ezberleyin ya da şunu öğrenin. Her köşeden tek tek deneyin, öyle daha iyi olur. Öbür türlü karışıyor. Ama öbür türlü karışmamasını istiyorsanız bu şekilde çözebilirsiniz. Altıgene bakalım. Hemen altıgen söyledim bu arada altıgen olduğunu. Neyse bakalım. 1 değil mi? Altı kenarı yok mu? 1, 2, 3, 4, 5. 6 kenarı var.
Altıgen. Dolayısıyla kenar sayısı 6, köşe sayısı 6, iç açı sayısı da 6. Gördünüz mü? Rahat bir şekilde dolduruyorum. Köşegen sayısına dikkat edin. Dediğim gibi her köşeden bir başlayın. Buradan başlayalım. 1. Yamuk çizdik ya. Neyse. Şuradan 2. Şuradan 3. Buralara gidemezsiniz. 3 çizdin mi? Bu bir dursun. Şu köşeye geçin. Buradan buraya çizdim 1. Buradan buraya çizdin 2. Buradan buraya çizdin 3. 3 de buradan çizdin. Devam ediyorum. Bak buradan buraya çizmiştin zaten. Buradan şuraya çizebilirsiniz 1. Buradan şuraya çizebilirsiniz 2. Değil mi? Geldim şu köşeye. Buradan buraya çizdim. Buradan buraya da çizdim. Buradan şuraya çizmedim. 1. Geldim şu köşeye. Buradan buraya çizdin mi? Çizdin. Buradan buraya çizdin. Buradan buraya çizdin bak. Yamuk durdu biraz kalemden dolayı ama neyse şöyle yapalım. Tamam. Şu köşeye geldin. Buradan çizdin mi buraya çizdin. Buradan çizmiş misin? Çizmişsin. Buradan çizmiş misin? Çizmişsin. Bir daha çizmeye gerek var mı? Yok. Gördünüz mü? Sırayla giderseniz anlaşılıyor zaten. Topla kaç tane var? 3, 6, 9 tane de bunun köşegen sayısı vardır diyoruz. Mantığını anlatıyorum. Zaten köşegen sayıları değişmiyor. Gördüğünüz gibi kenar, köşe, iç açısı ve çokgen adı değişmiyor. Sabit. Hepsi isme göre şekilleniyor. Bir tek köşegen sayısı değişken ki sizin göreceğiniz en fazla altıgen şimdilik. Yani göreceğiniz derken ağırlıklı olarak tabii karşınıza çıkmaz demiyorum. Yedigen de çıkabilir, sekizgen de çıkabilir sınavda. Tamam mı? Sayacaksınız. Kenar sayısı neyse ismini öyle ifade edeceksiniz. Onlara dikkat ediyoruz. Evet, toparladık. Bu şekilde çokgenlerin ne olduğunu tanımladık. Çokgenlerin ne olduğunu biliyorsunuz artık. İsimlerinin nasıl olduğunu, temel elemanlarını, ifade şekillerini ve köşegen sayısının ne olduğunu biliyoruz. Bunlarla ilgili yine bol alıştırma yapalım. Sonraki derste çokgenin en az kenarlı elemanı olan üçgenin durumlarını inceleyeceğiz. Sonraki derste görüşürüz.